Evet, böyle çıkmış olan bir prizimizi nasıl yapmamız gerekiyor bunu göstereceğim. Tabi burayı yapmadan önce öncelikle buranın fişini çekelim.
Evet arkadaşlar, yapacağımız yerin, sadece yapacağımız yerin sigortasını indirdik. Diğerleri kalkık durumda. Bu şekilde de yapabilirsiniz ya da kendinizi tamamen garantiye almak istiyorsanız üstten ve diğerlerinin hepsini de indirebilirsiniz.
Evet, öncelikle burada düz ya da yıldız tornavidayla çıkarabiliyorsunuz. Ben yıldızla çıkaracağım. Gördüğünüz gibi hemen içine giriyor. Bu şekilde burayı çıkarıyoruz. Zaten bu düğme, ortadaki düğmeyi çıkardıktan sonra bu otomatikmen geliyor bu şekilde. Ve şurada iki tane vidamız var. Temel mantık burası zaten. Şu iki vidayı ya yeterince sıkmıyorlar ya da burası bozulmuş olabiliyor. Şimdi biz bunu ilk önce gevşetelim. Burayı gevşetelim. Burayı da gevşetelim. Eğer orada bir bozukluk varsa onu nasıl yapacağınızı da göstereyim. Ve burada elektrik olup olmadığını da böyle kontrol kalemiyle de kontrol edip kendinizi garantiye alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikisinde de elektrik gözükmüyor. Bunu bu şekilde dışarı alıyorsunuz. Genelde şu kırmızı elektrik yani faz. Şu renkli olan topraklama ve bu mavi olansa nötrdür. Bunların da bilgisini vereyim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bu üründe herhangi bir sıkıntı yok. Eğer burası bozuk olsaydı bunu biraz genişletecektik. Şuna bir bakalım. Yani şurayı sıktığınızda burası gevşeyip açılıyorsa sanki burada bir sorun var gibi ama şuradan tekrar yıldızımızı alalım. Evet, yerine geçiyor gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde yerine aldıktan sonra bunu buraya yerleştiriyoruz ve sıkmaya başlıyoruz. İkisini de sıkarken sağ yönü, gevşetirken ise sol yönünü gevşeteceğiz. İyice sıkmanız lazım. Destek almadan sıkmazsanız bu yerine oturmayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi artık yerinden imkanı yok, oynamıyor. Ve son olarak ise bunu tekrar yerine takacağız. Evet, bunu da şuradan son kez sıkalım. Gördüğünüz gibi artık yerinden çıkma yok. Sabitlemiş olduk. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmından yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.